Hayırlı akşamlar. Basın odasında tekrar avukatımız İsmail Kızık'la beraberiz. Mutlu Hukuk Bürosu'ndan sizlere tekrar sesleniyoruz. Önceki videomuzda, bölümde yaptığımız değer kaybı ve kazalarla ilgili gelen sorulara bu programımızda cevap vereceğiz inşallah. Merhaba avukatım, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Araç değer kaybı hangi şartlar altında kimlerden talep edilir? Bu soru hakikaten çok gelmiş videomuza. Bununla ilgili sizden tekrar bilgi almak istiyoruz.
Evet. Şimdi değer kaybı mevzusu şu şekilde. Değer kaybı öncelikle kusurlu araç sürücüsü ve sigortasından talep edilebilir öncelikle. Yani kusurlu araç sürücüsü, araç sahibi ve sigorta şirketinden talep edilebilir. Bu üç kişi diyelim artık, yani sigorta şirketi kurum babında müştereken ve müteselsilen sorumludur. Yani üçü de değer kaybından sorumludur. Eğer ki kusurlu araç ise, kusurlu araç yani %100 kusurlu olabilir, asli kusurlu olabilir, tali kusurlu olabilir. Kusuru nispetinde oranlanarak bu şekilde sigorta şirketinden, araç sahibinden ve araç sürücüsünden değer kaybı alınabilir.
Evet, ya mağdur olan şahsa bunlar ödüyor.
Aynen öyle. Yani iki taraflı bir kaza geldi, iki taraflı bir kaza geldi. İki taraflı kazada kusursuz olan taraf, kusurlu olan taraftan bunu alabilir. Yani illa tabii şöyle bir durum var. İki taraflı kaza derken illa iki tane bir araç olması gerekmiyor. Mesela araç dışı, yani karşıdaki araç dışında başka bir kişi de araca zarar verebilir. Yani mesela istinat duvarı yıkılabilir vesaire. Böyle bir durumda da tabii sigorta şirketi sorumlu olmuyor. O duvar hakkında kimin sorumluluğu varsa, kim yaptıysa o kişiler değer kaybından sorumlu oluyor. Yani illa kamu da olabilir tabii değer kaybı.
Ya bu kamu da olabilir değil mi? Yani
Ya illa 2 ya da 3 ya da birden fazla araç olması gerekmiyor. Ama tabii ilk başta değer kaybı denilince işte araçların yaptığı bir trafik kazası gibi anlaşılıyor. Yani burada üçüncü kişilerin araca verdiği bir zarar da olabilir. Kasti olarak zarar verebilir. Herhangi bir şekilde yani kişi mağdur olmuşsa, aracına zarar verilmişse kişi ve kişilerden veya sigorta şirketinden değer kaybını alabilir.
Peki avukatım, araç perte çıktığı zaman değer kaybı nasıl hesaplanıyor? Bu çok önemli çünkü perte çıkan araçlarda bu soru da gelmiş.
Evet. Şimdi vatandaşlarımız bu su karıştırıyor. Şu soru çok geliyor. Araç perte çıktı avukatım, değer kaybı da almak istiyoruz.
Şimdi araç perte çıktığı zaman değer kaybı çıkmaz. Çünkü araç artık perte ayrılıyor. Araç ortadan kalkıyor. Ortadan kalkıyor. Kişi bu durumda aracının maddi hasar bedelini ve soltaj bedelini, yani hurda bedeli dediğimiz soltaj bedelini karşıdaki araç sahibinden, sürücüsünden ve sigorta şirketinden alınabilir. Çünkü araç ortadan kalkıyor artık, perte çıkıyor. Yani o araç artık pert olduğu için artık kişi zaten araç bedelini almış oluyor.
Evet.
Değer kaybı mevzusu bambaşka. Araç artık değer kaybında bir hasar alıyor. Ancak yine kişinin mahiyetinde kalabilecek bir araç olduğu için, yani kişinin aracındaki değer nispeti, değer kaybı nispetinde, yani maddi hasar nispetinde değer kaybını alabiliyor.
Peki değer kaybında kilometre şartı, marka, model bunlar var mıdır? Veya varsa nelerdir?
Şimdi daha öncesinde 165 bin kilometre şartı var idi. Yani 165 bin kilometre üzerindeki araçlarda değer kaybı çıkmıyor idi. Onu kaldırdılar. Artık kilometre şartı, yaş şartı yok. Marka şartı yok tabii ki.
Tabii.
Marka şartı yok. Bu şekilde yani kilometre şartı olmadan ve yaş şartı olmadan, marka şartı olmadan değer kaybı alınabilir.
Peki marka şartı şöyle. Mesela trafik sigortalarında da marka şartı yok. Bu bir mağduriyete sebep olabiliyor mu? Yani biliyorsunuz yüksek meblağlarda, markalarda arabalar var.
Ya şöyle oluyor mesela orada. Şimdi mesela mağdur vatandaşın aracı lüks bir araç, modelli bir araç. Sigorta şirketinin sorumlu olduğu bir limit var. Şu anda sigorta şirketinin sorumlu olduğu limit 120 bin TL'ye kadar sigorta şirketinin sorumluluğu var şu anda. Sigorta şirketinin sorumlu olduğu limiti aşıyor böyle durumlarda.
Evet.
Yani araç lüks olduğu zaman değer kaybı, diyelim ki aracın bedeli 5 milyonluk bir araç. Yani şimdi 5 milyonluk bir aracın bir kapısı hasar aldığı zaman ya da boyandığı zaman ikinci el piyasasında müthiş bir değer kaybı olur.
Evet.
Bu da nasıl oluyor? Sigorta şirketin limit sınırlarını aştığı için vatandaş karşıdaki araç sahibiyle ve sürücüsüyle bir nevi uğraşıyor. Eğer ki sigortadan aldı, kalan kısmı araç sahibi ve sürücüsünden alması gerekiyor ama araç sahibi ve sürücüsünün maddi durumu kötüyse, üzerinde mal varlığı yok ise tahsilat sıkıntılı olabiliyor.
Sigorta şirketi yine buradan mesul değil o zaman. Bu limitte.
Tabii ki yani limitlerin üzerindeki rakamlarda sigorta şirketinin sorumluluğu yok.
Evet.
Yani zorunlu mali mesuliyet sigortası bu şekilde. Ama kişi aracına özel bir sigorta yaptırmıştır. O ayrı bir mevzu.
Avukatım, bu değer kaybında zaman aşımı olayı var. Bununla ilgili çok mağduriyet duyuyoruz. Bununla ilgili de sorular gelmiş. Bu konuyla ilgili bilgi verir misiniz?
Evet. Zaman aşımı mevzusu önemli. Zaman aşımı mevzusu önemli. Çünkü zaman aşımı süreleri geçtiği zaman vatandaş değer kaybını talep edemiyor. Tabii karşı taraf bunu takip ederse, zaman aşımı itirazda bulunursa yargı sürecinde vatandaş değer kaybını talep edemeyebiliyor. Burada zaman aşımı süresi 2 yıldır. Maddi hasarlı kazada zaman aşımı süresi 2 yıldır. Eğer ki sadece maddi hasar var ise, eğer ki bir kazada hem yaralanma hem vefat var ise ayrıca aynı kazada bu durumda uzamış zaman aşımı süresi uygulanır. Sadece yaralanma varsa bu süre 8 yıla çıkar. Ölüm de var ise bu süre ceza zaman aşımı olan 15 yıla kadar çıkmaktadır. Yani vatandaşımız zaman aşımı süresine çok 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 dikkat etmelidir. Çünkü sigorta şirketleri genelde zaman aşımı itirazını pek kaçırmıyorlar.
Evet.
Yani toparlamak gerekirse yani değer kaybı hususunda çok mağduriyetler duyuyoruz. Değer kaybı keza çok önemli bir duruma geldi son zamanlarda. Malum enflasyondan ötürü araç fiyatları çok arttı.
İkinci el piyasası da fırladı.
İkinci el piyasası çok yükseldiği için tabii kişinin mesela bir kapısı boyandığı zaman, aracının kapısı boyandığı zaman ya da işte herhangi bir parçası işlem gördüğü zaman, ki işlem görmesi gerekiyor zaten değer kaybı için, müthiş değer kayıpları çıkıyor şu piyasada. Ya bir de aracın yani bu modelli bir araçta vesaire büyük mağduriyetler ortaya çıkıyor.
Evet.
Önceden yani 4 yıl önce, 5 yıl önce bu kadar çok da önemsenmiyordu. Ama şimdi vatandaş satarken kişi tramer kaydına bakıyor. Şasi numarasını sorguluyor. Bakıyor, diyor ki senin aracında şu değişmiş, şu yapılmış. Ya da ekspere gösteriyor aracı. Bu da araçta müthiş değer kayıplarına sebebiyet veriyor. Çünkü kişi bakıyor alacağı araca. Ha, bu aracın iki kapısı boyalı. İşte kaput değişmiş. Belli sitelerden bunu sorguluyor. Kafasından fiyat belirliyor. O belli sitelerde tabii vatandaşlar girerken belli piyasa işte bu aracın değerine göre işte değişensiz, hatasız tabii daha yüksek oluyor. İşte iki parça boyalı ona göre oluyor. Ya da değişen olduysa daha fazla değer kaybı oluyor. Onun için vatandaşımız doğru yol izledikleri sürece herhangi bir hak kaybına uğramazlar. Buradaki doğru yolda öncelikle sigorta şirketine başvuru yapılacak. Akabinde ya tahkime başvurulabilir ya da Asliye Hukuk Mahkemelerine dava açılabilir. Buradaki en hızlı yol da tahkim yoludur.
Peki avukatım, şimdi asıl burada önemli olan şu, pert araçlar. Pert araçlarda özellikle şu son dönemde ortaya çıkan yüksek enflasyon ve araç fiyatlarının, ikinci el araç fiyatlarının artması, bunlar pert araçlarla ilgili sigorta şirketleri ve mağdur vatandaşlar arasında, araç sahipleri arasında büyük bir çekişmeye sebep oluyor. Bununla ilgili ne demek istersiniz, ne anlatmak istersiniz?
Bu mevzu son zamanlarda çok duyuyoruz. Özellikle son 2 yıldır bu enflasyon mevzusundan ötürü. Şimdi sigorta şirketleri karşıdaki aracı perte çıktığı zaman çok düşük bedeller belirliyorlar. Ve süreci çok uzatıyorlar.
Evet.
Çok uzatıyorlar. Yani normalde 8 gün içinde sigorta şirketi ödemesi gerekiyor normal şartlarda. Ama işte şu evrak eksik, bu evrak eksik vesaire vesaire diyerek vatandaşın parasını ben 8 ay bekleteni biliyorum. 6 ay bekleteni biliyorum. 1 yıla yakın bekleteni biliyorum. Yani bu süreçte vatandaş
Tabii bu süre zarfında aracın değeri de yükseliyor.
değer yükseliyor ama maalesef aracın değeri kazandaki değere göre belirleniyor.
Evet.
Sigorta şirketi bunu kendi menfaatine çevirmeye çalışıyor. Vatandaş ne yapacak böyle bir durumda? Sigorta şirketi ödeme yapmadan evvel vatandaşa bir ibraname imzalamasını istiyor. İşte ben bu bedeli aldım, hiçbir hak ve talep alacağım yoktur. Vatandaş bunu imzalamadığı zaman sigorta şirketleri bu ödemeyi yapmıyor maalesef. Vatandaş da imzalamak zorunda kalıyor. İmzalayan vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Şu anlamda müsterih olsunlar. Bu imzalatılan evrakı 2 yıl içinde iptal ettirebiliyorlar. Yani 2 yıl içinde itiraz ettikleri zaman bu evrak geçersiz hale geliyor ve güncel bir dava ile aracın değeri yeniden tespit ediliyor. Sigorta şirketi ne kadar bize eksik bedel ödediyse, tabiri caizse ne kadar bedelden kırptıysa onu dava aracılığıyla geri alıyoruz. Ama imzaladıkları ibranameye 2 yıl içinde itiraz etme, burası çok önemli. 2 yıl içinde itiraz etmezlerse o ibraname artık geçerli hale gelmiş oluyor. Ve buradaki zaman aşımı mevzusu da değer kaybı mevzusundaki bir aynen 2 yıl yaralanma halinde. Yaralanma girerse 8 yıl, kazaya vefat girerse 15 yıla kadar aynı şekilde aracın pert bedeli, eksik ödenen pert bedeli, maddi hasar bedeli sigorta şirketinden, araç sürücüsünden ve araç sahibinden alınabiliyor.
Evet. Açıklayıcı olmuştur sanırım bu. Önceki programa ek olarak yaptık.
Evet, evet.
Eksik tarafları tamamladık. İnşallah bir dahaki programda biraz daha iş mahkemesine doğru yol alacağız.
İnşallah, inşallah. İş mahkemesinden de çok sorular geliyor.
O konuyla ilgili çok talep var mesela. Hatta canlı olursa soru cevap şeklinde de bu olabilir şeklinde bir hazırlık yapacağız inşallah.
Evet, inşallah, inşallah vatandaşımıza her konuda yardımcı olmak isteriz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bize vakit ayırdığınız için.
Ayağınıza sağlık.
İyi akşamlar.